Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Bu akşam sizlere geçmişte yazmış olduğum, söylemiş olduğum, yazmıştan ziyade söylemiş olduğum bir eserimi sizlere sunacağım. Eskiden o zaman daha gençtik. Yani bayağı, bayağı gençtik yani 86, 87, 88 veyahut da 90 yıllarında daha gençtik. Saçımız falan simsiyah, bıyığımız simsiyah. Böyle bir arkadaş var, gelir gider, gelir gider, gelir gider, takılır. İşte bıyıklar, bıyıklar, bıyıklar. Böyle hep bana şey yapar. Hani bıyıkları şöyle hilal bıyık koymuştum. Öyleydi. İlla gelir gelir bıyıklar, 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 bıyıklar. Bir günde işte dedim ki ya bıyıkları dedi niye böyle uzatıyorsun veyahut da niye böyle koyuyorsunuz falan filan. Dedim o zaman ben sana dedim sazı aldım götürdüm. Bıyıklarımı dedim niye koydum ben sana dedim. Sazımla anlatayım dedim. Ya anlat bakalım. Tamam, ben de aldım sazı elime ve başladım. Nerenize battı bilmem ne istersin bıyığımdan. Bıyığımla uğraşırsın ne istersin bıyığımdan. Nerenize battı bilmem ne istersin bıyığımdan. Nerenize battı bilmem ne istersin bıyığımdan.
Diken değil size batmaz, kucağında senle yatmaz. Diken değil size batmaz, kucağında senle yatmaz. Benim bıyık sizi sıkmaz, ne istersin bıyığımdan? Benim bıyık sizi sıkmaz, ne istersin bıyığımdan? Senin gibi boş konuşmaz, hile yapıp haram yemez. Senin gibi boş konuşmaz, hile yapıp haram yemez. Bu zayıflara çelme takmaz, ne istersin bıyığımdan? Zayıflara çelme takmaz, ne istersin bıyığımdan? Çok ileri gittin artık, sen çizmeyin açtın artık. Çok ileri gittin artık, sen çizmeyi açtın artık. Bıyık lafı bitsin artık, ne istersin bıyığımdan? Bıyık lafı bitsin artık, ne istersin bıyığımdan?
Sen hiç bıyık görmedin mi? Onu tutup vurmadın mı? Sen hiç bıyık görmedin mi? Onu tutup vurmadın mı? Ülkücü yüz duymadın mı? Ne istersin bıyığımdan? Ülkücü yüz duymadın mı? Ne istersin bıyığımdan? Tarzan oğlu salar bıyık, ruhu temiz kafan ayık. Tarzan oğlu salar bıyık, ruhu temiz kafan ayık. Yiğit olan burar bıyık, ne istersin bıyığımdan? Yiğit olan burar bıyık, ne istersin bıyığımdan? Ne istersin bıyığımdan? Tarzan oğlu salar bıyık, ruhu temiz kafan ayık. Yiğit olan sarar bıyık, ne istersin bıyığımdan? Yiğit olan burar bıyık, istersin bıyığımdan, ne istersin bıyığımdan? Ne istersin bıyığımdan? Evet değerli arkadaşlarım, o zaman da böyle bir anımız oldu. <laughs> İşte millet dinledi, alkışladı falan, işte öyle şey yaptık. Neyse arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Videomu beğendiyseniz sonuna kadar da izlemenizi dilerim.
Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Ozan Tarzanoğlu, Allah nasip ederse daha yolda çok güzel eserlerim var. Yeni yeni başlıyorum artık. Bu işe de ısınacağız. Geçen birkaç gündür şeyi atamadık. Bazı nedenlerden dolayı. Allah nasip ederse inşallah bundan sonra sık sık videolar atacağız. Sizlerin izlenimine sunacağım. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.